Merhaba arkadaşlar, İmrenin Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte cildimizi tam on yaş gençleştirecek harika bir e, krem yapacağız. Bu kremimiz Japon harikası krem diye de biliniyor arkadaşlar. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz nohut unu, aloe vera jeli ve zeytinyağı. Sadece bu üç malzemeyi birleştiriyoruz ve gerçekten harikalar ötesi güzel bir krem yapıyoruz. Nohut unumdan hemen şöyle bir kaşık kadar alıyorum. Çok da fazla yapmıyorum. Ben bunu haftalık olarak yapmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Bunun içerisine aloe vera jelinden önce bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı atıyorum. Önce bu ikisini bir güzel karıştırıyoruz. Şöyle ikisini iyice karıştırıyoruz. Görüyorsunuz bu ikisi bile harikulade bir krem kıvamını aldı ve bunun daha da yoğunluğunu arttırmak için de bir kaşık da aloe vera jeli atıyoruz. Bunların üçünü karıştırıyoruz. Sürekli karıştırmaya devam ettiğiniz zaman zaten o kadar güzel bir e, puf puf bir krem oluyor. Cildinize sürdüğünüz zaman cildiniz onu güzelce emdiğinde gerçekten harika bir dokuya sahip oluyor cildiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kremimiz kullanıma hazır. Bunu akşamları yatmadan önce cildinizi temizliyorsunuz. Temizledikten sonra dairesel hareketlerle aşağıdan yukarıya, boyun, dekolte bölgesi, bütün yüzünüze, sadece göz çevresi hariç bütün yüzünüze uyguluyorsunuz. Ve bir beş on dakika kadar bekleyin ki içinde zeytinyağı olduğu için cildiniz tamamen emsin. Ondan sonra temizlemiyorsunuz. Bu şekilde sabaha kadar yatıyorsunuz. Siz uyuyorsunuz ama cildiniz uyumuyor. Gençlik savaşı vermeye başlıyor ve bu kremi emdikçe cildiniz gerçekten pürüzsüz, kırışıklıklardan gitmiş, sarkmaların toparlandığını, cildinizin gün gün gençleştiğini göreceksiniz. Evet, tabii ki her zaman olduğu gibi bileğinizin iç kısmında bir alerji testi yapmayı ihmal etmeyin. Cildinizde bir kızarıklık veyahut da herhangi bir kaşıntı olursa bu tarz maskeleri doktorlarınıza danışmadan kullanmanızı istemiyorum. Eğer cilt sorununuz yoksa bu maskeyi yapmamak için bir sebebiniz de yoktur. Mutlaka deneyin diyorum. Gerçekten etkisini göreceksiniz. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup alttan yorum ve beğenilerinizi eklerseniz çok memnun olurum. İmrenin Dünyası'ndan hepinize güzellikler diliyorum.